Sözleşmede zaten belli, alacağını her şeyi alıyor. Ondan sonra e, sözleşmedeki nakit alacağını aldıktan sonra pazartesi günü gönderiyor. Saat kaç? on dört otuz dört. O zaman göndermiş videoları. Bundan önce göndermiş değil. Akabinde de ne yazmış? Bu videoyu savcılığa ve basına veriyorum. İnsan hayatı bu kadar basit değil demiş. Ben de soruyorum, madem bu, bu kadar basit değil, bu tarihe kadar niye bekledin? İlgili kişiyle üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde alt taşeron olaraktan sözleşme yapmıştık. Daha sonrasında elli gün sonra e, yapmış olduğumuz sözleşmenin içeriği gereği olan imalathane kurallarına, usul ve esaslarına ve iş ahlakına daha önceden ikazların yapılmış olmasına rağmen uymayışı ve konu hakkında titizlik göstermeyişi nedeniyle şantiyedeki çalışmasına devam etmeyeceğini kendisine tebliğ ederek yirmi beş Aralık'ta yapmış olduğumuz bir e, fesih işlemiyle kendisine tebliğ ettik. Akabinde oğlunun bu durumu düzeltmek için şirketimizden bir şans istemesi ve çalışma hevesinde olmasından dolayı e, bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde ayrı bir sözleşme ile yap-, e, devam ettirilmiş ve ilgili kişinin tamamen şantiyemizden, bu haberleri yapan kişinin tamamen şantiyemizden ayrılması istenmiştir. Bu olaydan otuz beş gün sonra, yani altı Mart iki bin yirmi üç tarihinden, bu haftanın pazartesi gününden bahsediyorum. Oğluyla da olan sözleşmemizi oğlunun talebi üzerine feshettik. Ve bu fesih işleminden sonra e, her iki tarafın da bizden olan alacaklarının hepsi nakit olaraktan ödenerek e, tamamen e, aramızdaki ilişki, ticari ilişki sonlandırılmıştır. Şimdi e, altı Mart pazartesi günü tarihine gelip oradan size detaylı bir şekilde neler yaşadığımızı anlatmak istiyorum. Biz altı Mart tarihinde pazartesi günü sözleşmemizi feshettikten sonra öğlenden sonra e, saat iki sularında Sadık Şengül tarafından benim WhatsApp'ıma e, iki adet video paylaşıldı. Bu e, imalatın, bu videoların yapıldığı tarih dört Şubat tarihi. dört Şubat'ta sözleşmesi de devam ediyorken, e, işi de kendisi de yapıyorken böyle bir çekimi ne amaçla yaptığı, yapacağını benim aklım almadı yani. Ve ar-, bu işin arkasında bir art niyet olduğunu sezinlediğimden dolayı hiçbir şekilde ne mesajlarına ne e, videolarına hiçbir cevap vermedim.
Tamamen kötü niyet ile kendi sözleşme süresi içinde kasıtlı kusurlu imalat yapan bu şahıs iki ay hiçbir kimseye bu konuyla alakalı bir şey söylememiş, paylaşmamış, kamuoyuna bildirmemiş. Sözleşmenin komple, komple bittiği gün bu videoları bizlerle paylaşmıştır. Kasıtlı kusurlu imalat yapma gayesini sezdiğimiz bu kişinin şirketimizden ve akabinde yapı denetim firmasından menfaat sağlama talepleri olmuş. Bizim dik duruşumuzun korunması sebebiyle de tahriklerini arttırarak şirketimizi karalama, küçük düşürmeye yönelik kamuoyunda ciddi bir algı oluşturmaya başlamıştır. Gerçekten kamuoyu ile, kamuoyu ile paylaştığı gibi deprem ve yapı sağlamlığı ile ilgili endişesi bulunsaydı fotoğraflar ve videoları neden iki ay önce bu olay cereyan ettiğinde paylaşmadı? Neden o zaman gün yüzüne çıkarmadı bunları? Neden sözleşmesinin feshedildiği gün bizimle paylaştı da ve akabinde e, kamuoyuyla bunları paylaştı? Neden iki ay bekledi? Gazetelerde verdiği röportajlarda der ki C dört sınıfı yerine C bir sınıfı beton döküldüğünü iddia ediyor. Bu, bu tip ifadeleri var. Ee, sonrasında da kırk yıllık inşaat işinde yer aldığını belirtiyor. Şimdi öncelikle şunu belirtmek isteriz ki C dört sınıfı ve C bir sınıfı diye herhangi bir e, beton sınıfı bulunmamaktadır. Ayrıca firmamız Günel Yapı, Türkiye'nin ve dünyanın lideri olan su katılması veya projeye uygun olmayan sınıf beton dökümü mümkün olmadığı gibi yeni yapı denetim sistemi bu iftiraları tamamen önleyici şekilde çalışmaktadır. Yanında çalışan kişilerle toplanıp gittiğini ifade eden bu şahıs halen daha tahrik ve şantajlarına devam etmekte. Şantiyemizden malzemelerini halen de almamış, almamıştır. Yaşanılan bu olay dışarıdan göründüğü kadar masumane olmayıp iyi planlanmış ve kurgusu iyi hazırlanmış pis bir oyundur. Amaç şirketimizi karalamak, en azından kamuoyunda kafalarda şirketimiz ve projelerimizle ilgili şüphe uyandırmaya yönelik bir eylemdir. Bu şahısla ilgili gerekli yasal işlemlerimizi firma avukatımız Sayın Ömer Faruk Yıldırım Bey zaten başlatmıştır. Ve bizler de bunun takipçisi olacağız.
Temelimizin betonunu atıyoruz.
Bizim patronlar o kadar cimri ki bunun üstüne ızgara demir gelmesi gerekirken adamlar ayarladılar. Yapı denetimi nasıl ayarladılar bilmiyorum ama kirişlerin haline bak. Toprak dolu. Bizim patronlar işte böyle. Fatih. Kirişler toprak dolu, üstüne beton döküyoruz. Her taraf toprak dolu. Hadi hayırlısı inşallah. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.
İşte nokta. İlk verilen noktalar yanlış verildi.
İstanbul değil mi? Yani
Olmadı, düzeltelim dediler. Bu sefer daha da.
Komple toprak değil mi o?
Altı komple toprak. Normalde beton olması lazım. Burada yirmi üç tane daire yapılacak. yirmi üç tane daire iki üç kişiden otursun. yüz elli kişinin hayatı yani. Biz bunları uyardık da. yirmi santim, otuz santim belki bir kısmı beton içine gitti ama yarısı çoğu.